Hocamla enteresan bir şekilde bu dönemde benzer konular üzerine düşünmeye karar verdik. Aslında ben her ne kadar alanı felsefe olsa da kelamdaki konularla ilişkili din felsefesi konularına yoğunlaşan biriyim. Şu anda bu konulara üzerine yoğunlaşmışken yine din felsefesi açısından önemli olduğunu da düşündüğüm, kimi zaman ayrı bir felsefe dalı olarak da ele alınan varoluş felsefesiyle ilgilenmeye başladım. Benim de en son yazdığım kitap Ruhun Yedi Çığlığı. Aslında hocamın da şu anda çalıştığı konulara çok yakın bir konu. Gördüğümüz kadarıyla gençlikte de birçok insanda da bu hayatın nasıl yaşanması gerektiği sorusu çok önemli bir soru olmasına rağmen böyle bir sorunun ciddiyeti kavranmadan modernitenin oluşturduğu ortam içerisinde rüzgarın esip savurduğu bir yaprak gibi gidip geliyoruz. Yani modernitenin içerisinde birçok kimse gibi para, karizma, haz elde etme hedefleriyle bütün hayatı şekillendiriyoruz. Her şey üzerine derinlemesine düşünmeye çalışıyoruz da teknoloji üretimine, diğerlerine kendi hayatımız, varoluşumuz üzerine derin düşünceyi engelliyoruz. Her şey açık fikirli ol diye söylüyoruz. Hayat üzerine derinlemesine düşünme gelince aman o konuları düşünme, boş ver deyip geçiyoruz. Veya başımızı kuma gömüyoruz. O yüzden ilahiyatçıların, felsefecilerin, kelamcı ben önemli konularından bir tanesinin de bu hayatın sorgulanması olduğunu, hala Sokrates'in meşhur sözü olan sorgulanmayan hayat yaşanmaya değmez sözünü bugün tarihin birçok döneminden daha da güçlü bir şekilde söylemek zorunda olduğumuzu, çünkü modernite ve küreselleşmenin oluşturduğu gürültünün bu konunun önemine odaklanmamızı ciddi şekilde engelleyici rolü olduğunu düşünüyorum. Kierkegaard eğer ki tek bir ilaç tavsiye etmesi istense sessizliği tavsiye edeceğini söylemişti. Bu günümüzde işte bu sessizliğe daha çok ihtiyaç var. Çünkü günümüzde görüyoruz yani ekranlardan gelen içerikler, sosyal medya o kadar çok gürültü olabiliyor ki bunlar varoluş üzerine siz hiç odaklanmasanız da sizi oyalayacak birçok şey var.
Evet.
Bunları bir yerde gürültü, yani bu illaki kötü, buradan gelen içeriği komple böyle kötüleyen, zararlı olduğunu düşünen birisi de değilim. Yani yanlış anlaşılsın istemem. Ama insanın kendine, eğer kendisi özel bir çaba sarf etmezse varoluş üzerine odaklanmasını engelleyecek çok fazla materyal var günümüzde. Değil mi?
Enstrüman çok.
Televizyonun kumandasını açtığımızda envai çeşit filmler, belgeseller, pozlar, birçok şey var. Sırf ekranlardan gelen içerik bile müthiş bir oyalanma getiriyor insana istediği zaman. Yani varoluşu sorgulamaktan kaçan, başını kuma gömmek isteyenler tarihte hiç olmadığı kadar malzemeye sahipler.
Hocam orada şöyle bir çatışma var sanki insan zihninde. Yani mesela birçok insan zamanın geçmesini istemiyor. Sorsanız kimse yaşlanmak istemiyor. Herkes olduğu haliyle belki kalmak istiyor. Ama bir yandan da zamanı dolduracak bir takım angaryalar arıyor kendine sürekli olarak. Çünkü o kriz içerisinde muhtemelen. Yani anlamlandıramadığı için bulunduğu anı bir şekilde bir takım enstrümanlarla doldurmaya çalışıyor.
Tabii şimdi şöyle bir şey var. Yani o anlam iki türlü anlam olabilir. Birincisi bana göre gerçek anlam. Bu objektif anlam diyorum buna. Yani objektif anlam yaptığımız şeylerin gerçekten kendisinin değerli olma imkanının olmasını ifade ediyor. Yani biz onu öyle olduğunu farkında olmasak da, onun farkında olmasak da gerçekten bu dünyada yapılması anlamlı olacak bir şeylerin olması demek. Bu şeye benzetebiliriz. 3 artı 4 biz farkında olalım olmayalım yine 7 etmesi gibi bir şey. Objektif anlam ancak Allah varsa mümkün olduğunu söyleyebilirim. Çünkü insan başlangıçtan anlamsız bir şekilde bir anlama bağlı olmadan yaratıldıysa, yani ortaya çıktıysa diyeyim, tesadüfen insanın ortaya çıkması baştan bir anlama bağlı olmadan ortaya çıkması demek. O zaman objektif anlamı kurmamız mümkün değil. Çünkü anlam zihinle de alakalı bir şey. Fakat evreni ve insanı yaratan ancak bir bilinçli yaratıcı varsa, o zaman insan belli bir amaca bağlı bir şekilde ortaya çıkmış demektir. Yani evrenin başlangıcında bir zihin vardır. Zihnin bir amaca bağlı insanı yaratmasına, insanın uygun hareket etmesiyle o zaman gerçek anlam bulunabilir. Yani evrenden önce bilinçli bir zihnin olması, kudreti üstün, bilgisi üstün bir zihnin olması ki ona Allah diyoruz olması, objektif anlamın olmasının tek çaresi. Fakat Allah'ın varlığını anlamayanlar bu sefer madem ki objektif anlam mümkün değil, haydi biz subjektif olarak kendimiz bir hayatta anlam koyalım. Hayat anlamlı bir hayat değilse de baştan biz onu anlamlı kılalım demişlerdir. Fakat burada da yani Allah'ın varlığını anlamamak objektif anlamı imkansız kıldığı gibi insanın ölünce kendisinin yok olacağına ilgili bir hayat görüşü, yani ölümü son olarak gören bir hayat görüşü, ahireti bilmeyen bir hayat görüşü bana göre subjektif anlamı da imkansız kılmaktadır. Çünkü biz ne yaparsak yapalım ileriye doğru baktığımızda çok kısa süre orada bir ölüm görüyoruz. Ölümü orada çok kısa süre sonra görmemiz, sevdiğimiz insanlarla sevgimiz gibi bizim için olacak en anlamlı bir değeri de anlamsızlaştırıyor. Bir süre sonra bu sevdiğimiz bütün insanlardan sonsuza dek ayrılacağız. Yapacağımız herhangi bir dünyada yapacağımız bir sanat eserini, bir köprüyü, bir iyiliği hepsini de kısa süre sonra bunlar hepsi yok olacağı için biz ölünce bizim hafızamızdan, diğer insanlar ölünce onların hafızalarından bizim bütün yaptıklarımız, üretimlerimiz, becerimiz hepsi yok olacağı için onları da anlamsız kılıyor. Kısacası Allah'ın varlığına inanmadan ahiretin varlığına da inanmak mümkün. Yani Allah'ın varlığına ve ahiretin varlığına inanmadan ne objektif anlamın ne subjektif anlamın olması mümkün değil. Anlamlı bir hayatı inşa etmek mümkün değil. Peki anlamlı hayatı inşa edemeyeceğini ve bunların üzerine düşününce bir anlam bulamayacağını düşünen insanlara yapacağı şey ne? İnsanın içinde yaşama dürtüsü o kadar yüksek ki, hocamın da demin dediği gibi felsefenin en önemli sorunlarından birisi neden intihar etmiyoruz? Belki nihilizm problemi de hocamın ifade etmek istediği. Yani nihilizme düşmemek için, intihara gitmemek için yapması gereken şey o zaman kendini bir şekilde oyalamaz. İşte modernite hiç olmadığı kadar oyalayacak unsurlar veriyor bir insan bu tip konular üzerine düşünmeden. Ama sonuçta hayatın gerçek anlamda anlamı varsa ki Allah'la ve ahiretin varlığıyla bu gerçek anlamda mümkün. Hocam da nitekim kitabında Allah'ın önemli desteğiyle herhalde bu varoluş sancılarından kurtulup doğuma geçebileceğimizi, sancıların güzel bir doğumla neticeleneceğini söylüyor kitapta anladığım kadarıyla. Hatta alternatif bir kitap ismi de geldi hocam anlatırken kitabın ismini. Hani sancıdan doğuma varoluş <laughs> gibi. Yani Allah'ın varlığını bilmekle bütün her şey, bütün varoluşla ilgili hesaplar, anlamla ilgili bütün hesaplar alt üst olacaktır diyeyim.